Hâlid Bin Hizâm. Hâlid Bin Hizâm radıyallahu anh Mekke'de doğdu ancak doğum tarihi kesin belli değildir. Hazreti Hatice'nin kardeşi Hizam bin Huveylid'in oğludur. Mekke'de ilk sıralarda Müslüman olmuş, Allah yolunda ikinci Habeşistan hicretine katılmış fakat Habeşistan'a varamadan yolda bir yılan tarafından ısırılarak vefat etmiştir. Zübeyir bin Avvam radıyallahu anh der ki, Habeşistan'da bulunduğum sıralarda Hâlid bin Hizam'ın yola çıkıp gelmesini beklerken yolda vefat ettiğinin aldığım haberden çok beni üzen, daha büyük üzüntü duymamışımdır diyerek üzüntüsünü ifade etmiştir. Hâlid bin Hizâm, Zübeyir bin Avvam'ın amcası oğlu ve kız kardeşi Ümmü Habib binti Avvam'ın kocasıdır. Onların Ümmü Muhsin adında bir kızları vardı. Kur'an-ı Kerim'de kim Allah yolunda hicret ederse yeryüzünde gidecek çok yerde bulur genişlikte ve kim Allah'a ve Resulüne hicret kastıyla evinden çıkar, sonra kendisine ölüm yetişirse muhakkak ki onun mükafatını vermek Allah'a düşer. Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Ayeti Hâlid Bin Hizâm ve onun gibiler hakkında nazil oldu denir. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.